Arkadaşlar, zamanın birinde belli bir zamanda insanoğlu suyu bulmakta çok zorlanmış. Belli bir dönem olmuş Esma'cığım, suyu bulmakta çok zorlanılmış yani. Sonra belli bir zaman olmuş Hediye, yiyecek bulmakta zorlanmış insanoğlu. Sonra Hilal bir zaman olmuş, giyecek bulmakta zorlanmış insanoğlu. Sonra bir zaman olmuş Eysa, insanlar bilgiye ulaşmada zorlanmış. Bir zaman olmuş Sena, o da bu zaman olmuş Sena, bilgiyi kullanmada zorlanıyorlar şu an. Doğru mu? Bilgi var. Zamanında bilgiye ulaşmak çok zordu. Şimdi Hira, bilgiyi kullanmak çok zor. Hayata aksetmek, yansıtmak, uygulamak, doğru mu? İsteyen istediği bilgiye ulaşabiliyor ama hayata geçirilebiliyor mu? İşte irade. İrade ile ilgili sayısızca kitap var, kelime var, tanım var, etkinlik var ama irade konusunda insanlar özellikle bugün, bugün çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Kendimizi kontrol etmede, söz geçirmede, kendimizi yönetmede, durdurmada, hazımızı ertelemede çok sıkıntılar yaşıyoruz. Genelde okul kitaplarının başında Talim ve Terbiye Kurulu diye başlar. Talim ve Terbiye Kurulu'nun hazırladığı müfredata göre falan diye bu kitap hazırlanmıştır denir okul kitaplarında. Talim demek eysa öğretmek demek. iki artı iki eşittir dörttür. Bu öğretimdir, talimdir. Terbiye de bunu nerede kullanacağım ben? Bana bir rehberlik eder misin öğretmenim? iki artı iki eşittir dördü nerede kullanacağım ben? Yani terbiye etmek. Nerede, neyi, nasıl, ne zaman kullanacağımı bana okulda öğretmiyorlar. Hiç irade atölyesi gibi benzer bir atölyeler yapılıyor mu okullarda? Yapılsa da çok az sürüyor, değil mi? Mesela çok keşke e, matematik kadar böyle psikolojik olarak irade, disiplin, azim, mücadele, gayret, sabır gibi kelimeleri böyle bir atölye açsalar da yıl boyunca bize mücadelenin nasıl olduğunu, ne demek olduğunu, cesaretin ne demek olduğunu bize böyle güzel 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 anlatsalar, uygulamalı örneklerle biz de bunları alsak ama terbiye yani nerede kullanacağımız konusunda bize kimse bir şey söylemiyor. Okullarda böyle bir eğitim yok yani. Doğru mu? Dolayısıyla biz bu gibi yerlerde bu irade gibi güzel kavramları nasıl, nerede, ne zaman, ne şekilde kullanacağımızı mecbur birilerinin bir şekilde anlatması lazım. Bura veya buraya benzer yerlerde. Dolayısıyla arkadaşlar iradenin tekrar bir tanımını yapsak şöyle deriz. İrade sevmesek de onu kendimize yaptırma gücü. Hatırladınız mı? Buna benzer çok iradenin çok da sevdiğim bir tanım var. Onu birazdan söyleyeceğim. İrade sevmesek de kendimi ona yaptırabiliyor muyum? O güç var mı kendimde? Onu yaptırmaya doğru böyle çabuk ol, geç bu tarafa, yapacaksın mecbur.
Dedirtebiliyorsam, o da böyle tamam diyebiliyor ve onu terbiye etmiş, onu eğitmişsem o irademi, nefsimi, benden kralı yok. Ama biz burada sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü daha çok o bana kök söktürüyor. Daha çok o beni yönetiyor. Daha çok onun esiri olmuşum. Ne demiştik? İradesi olmayanın cesareti yoktur. Cesareti olmayanın esareti vardır. Neye esarettir? Neye esirdir? Nefsime, hazlarıma, değil mi? Yenemediğim alışkanlık, bırakamadıklarıma, alamadığım kararlarıma, alıp da yapamadığım kararlarıma, hep tembelliğe, ertelemeye hep esir olmuşuzdur. Niye? Cesaret gitti. Niye cesaret gitti? İrade gitti. Peki ne yapacağız? Mesela tekrar iradenin tanımlarından arkadaşlar, irade bir beceridir. Değil mi Ravza? Ne becerisidir irade? İrade kendimi kontrol etme becerisidir. Kendimi, kendimi, kendimi kontrol etme becerisidir. İrade duygularımı kontrol etme becerisidir. Duygularımı kontrol etme becerisidir. Anlatabiliyor muyum? İrade arkadaşlar yenilebilir ama tükenebilir bir şey de aynı zamanda. İradeni nereye tükettim? Ya ne bileyim işte ona buna tükettim, bende tahammül kalmadı artık. Ee, işte hiç elimi kaldırabilecek bir halim. Nereye gitti? Ona buna nereye gitti? Çok gereksiz şeyleri harcadığımız için gerekli yerlerde irade gösteremiyoruz. Aslında temel problemimiz bu. Bununla alakalı geçmişte çok şeye değindik. Ee, çok da uzatmayayım bu anlamda. Ama tekrar söyleyeyim bir cümle olarak. Çok gereksiz yerlere insan e, enerji tükete tükete asıl gerekli yerlere kalmadığı için dolayısıyla hep erteleme alışkanlığı buradan başlıyor aslında. Peki ee, ne dedik? Kendimizi kontrol etme becerisi, duygularımızı kontrol etme becerisi değil mi? Bir deney yapmışlar. İsmin neydi senin güzelim? Şeydacığım. Bir deney yapmışlar Şeydacığım. Ee, böyle bir insan öğlen vakti olduğunda, tamam mı? Öğlen mesaisi bitince, öğlen yemek arasında masasında hep bir kurabiye görmek istiyor. Hep bir kurabiye olsun istiyor. Aşırı kurabiye yediği için de çok kiloları var. Kilolarından da rahatsız ama öğlen arası oldu mu aklına düşüyor kurabiye. İlla yiyecek. Yiyecek yani. Bir oluyor yiyor artık defalarca ama bu esnada da ciddi ciddi kilo almış ve bundan rahatsız, kurabiyeye de hayır diye aklından atamıyor. Sonra diyor ki ya ben ne yapsam da bu kurabiyeyi unutsam, ne yapsam da unutsam. Ondan sonra diyor ki ödül vereceğim ben kendime. Eğer yemezsem ödül vereceğim. Olmuyor. Şunu yapacağım diyor ama yine kurabiye yiyor. Mesela diyor ki ben tamam öğlen arasında hiç burada durmayacağım, kafeye gideceğim. Kafeye gidiyor ödül olarak. Geliyor. Gene kurabiye düşüyor aklına, yiyor. İlla yenecek yani. Yine bundan, bu durumdan yakınıyor, rahatsız. Sonra diyor ki bu sefer yine kafeye gideceğim ama bir şey yemeyeceğim diyor. Çünkü yedikçe o da aklıma geliyor. Yememeyi öğreteyim kendime diyor. Kafeye gidiyor Yağmur, tamam mı? Bir baksa ki orada arkadaşlarını görüyor. Üf Allah'ım, bir muhabbet, bir muhabbet, bir konuşma. İnanılmaz mutluluğu, inanılmaz keyif alıyor, inanılmaz haz alıyor. Allah Allah, kalkıyorlar, vakit doldu, işe gidecekler. İşe geliyor, başlıyor, akşam olmuş, aklında kurabiye yok.
Aslında ne biliyor musunuz? Bu iradesizlik, işte yeme, yememe, bunların hepsi aslında bir şeye aç olduğumuzdan kaynaklanıyor. O insanın aslında bir dost muhabbetine ihtiyacı varmış. Aslında o olmadığı için aklına hep kurabiye geliyor da o açlığı, açıklığı öyle kapatıyor. Aslında güzel bir dost muhabbeti olsa, bazılarının ihtiyacı şu an bu aslında, bazılarının diyorum. Çok güzel bir muhabbet ortamı olsa, inan o e, yemekti, o alışkanlıklar, ki zarar veren alışkanlıklar aklına bile gelmez. İnanmadınız mı anlattığımı? O zaman inanılmaz bir deney daha söyleyeyim size.